Bize de yapacaklar.
Sürgünü beri taraftan ayırdı. Kökleri aynı yerden.
Şimdi bu tomurcukların karanfile dönüşmesi nasıl olur? Birincisi fosfor. Her sene verdiğiniz fosfor. Ama en önemlisi güneş. Güneşi görmeyen bir tomurcuktan siz karanfil elde edemezsiniz. Bu sebepten öncelikle karanfillerin güneş görmesi gerekiyor. Yani budamamızın asıl amacı bu karanfilleri artırmaksa güneşlenmeyi artırmamız gerekiyor. Yani biz ne diyoruz? İşte üst üste birbirini gölgelemesin, üst üste dal gelmesin. Niye? Gölgelediği zaman biz oradan karanfil elde edemeyiz. Ve bu elde ettiğimiz karanfillerin bir e, daldaki düşünün yüzde seksenini biz tek yıllık sürgünlerden elde ederiz. Şimdi şuna baktığımız zaman buradaki tek yıllık sürgün. Bakın şuradan itibaren bu senenin sürgünü. Yaklaşık on beş santim var. Bu bizim için yeterlidir. Dip sürgün temizliği il müdürümüz de bahsetti zaten e, orada konuşmasında. Bunlar daha genç olduğu için özellikle bizim vermiş olduğumuz gübre, su vesaire ana daldan, yani fındık alacağımız daldan daha fazla faydalanıyorlar. Çünkü daha fazla hızlı bir şekilde geliştirmek istiyor kendini. Biz burada ana dalı besleyeceğimize burada ne yapıyoruz? Çıkartacağımız dalları, yani bir işe yaramayacak dalları odun besliyoruz yani.
Genç dallar daha erken alıyor o besinleri.
Şimdi dip sürgünün temizliğini ne zaman yapmamız gerekiyor? Bir kere kışa girmemesi, girmeden yapmamız gerekiyor. Şimdi bu dip sürgünü verime bu şekilde etkisi var ama hastalıklarda da büyük bir etken. Özellikle külleme hastalığı dip sürgünlerinden başlar. Veya bazı hastalık zararlılar için mesela konuk, konak durumundadır. Ondan dolayı biz kışa zaten girerken dip sürgünlerini kesinlikle bırakmayacağız, çıkarmamız gerekiyor. Şimdi dalları seyrelteceğiz ama neye göre seyrelteceğiz? Dedik ya, hepsinin güneşten faydalanması gerekiyor. Birbirine gölge etmeyecek, ortası boş kalacak, iyi bir hava sirkülasyonu olması lazım. Bu hava sirkülasyonu küllemeyi önler.
Sık olduğu zaman külleme riski de artıyor. Ne kadar? Yeteri kadar dal, az değil. Yeteri kadar dal, o kadar fazla verim. Biz tabii ki birim alanda daha fazla dal isteriz. Ama olması gerektiği kadar. Birim alanda daha fazla dal, daha fazla verim demektir. Varsa bir dal kıran girmiş dal veya işte bir dal kanseri olur vesaire. Kurumuş bir dal varsa önce bunları çıkaracağız. Ondan sonra geri kalanını yapacağız. İşte diyorlar ki hani dal kıran çıkarsam bahçede dal kalmayacak. Gerekirse kalmayacak. Başka türlü onunla başa çıkamayız.
Önce mikrobu alacak.
Şunu çıkartıyoruz. Bunu çıkardığımız zaman şöyle bakıyorsunuz, hiçbir dal birbirine değmiyor.
Bu sene, bu sene fındık alamaz.
Hepsinin belli bir yaşam alanı var.
Gitti bizim fındık. Değil mi Gökhan Bey? Biz fındık alamaz. Gitti bizim fındık.
Alırsın.
Alamayacağız.
Daha fazla alırsın.
Göreceğiz kim var. Bahçelenecek, onu seyredeceğiz, bakacağız.
Orta Söğütlü buraya yakın. Uzak değil. Orta Söğütlü'de bir bahçemiz var.
Geldim ben. Geldim, geldim.
Biz bundan geldin mi? O bahçenin şu anki halini gördün mü?
Şeye geldim ya. Bir etkinlik oldu da geldim ya orada.
Tamam, geldin gördüm. Oradan biz buradan daha fazla dal çıkarttık. Ya.
Neyse tamam. Şeyini kestim.
Evet.
<laughs> Kusura bakma.
Ve şu an oradan aldığı o beş yüz metrekareden aldığı fındığı geri kalan on dönümden alamıyor.
<laughs>
Ya. Şu gördüğünüz giden şu dal bizim lider dalımız. Bu lider dal üzerinde yaptığımız her kesim uç budamasıdır. Şimdi biz buradan şöyle yani bir beş on santim yirmi santim kesim yaptığımız zaman bu otomatik olarak şu bölgedeki karanfil sayısını artırır. Çiçeklenmeyi artırır. Bir de daha aşağıdan kesme işi var.
Şey, il müdürümüz istiyor da alabilir.